Bir an evvel, e, harekete geçmeniz lazım. Bir şeyler yapmanız lazım. Siz bir şeyler yapmazsanız sizin adınıza hiç kimse hiçbir şey yapmaz. Yasa nasıl çıkacak onu tam anlamıyla bilmiyoruz. Formüller üzerinde de konuşmayacağım. Meclis daha önceden de toplanabilir. Söylüyorum, ancak büyük ihtimalle meclis bir Ekim'de açık, açıldığında iktidarıyla, muhalefetiyle gündem emeklilikte yaşa takılanlar olacak ve süreç biraz daha hızlanacak. Sizler ne yapmalısınız? Emeklilikte yaşa takılanlar bundan sonraki süreçte nasıl bir yol izlemeli? Sizlere bugün bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan ya da E-Devlet üzerinden, Sosyal Güvenlik Sistemi üzerinden hizmet dökümlerinizi çıkartın. S S K, Bağkur, emekli sandığı, isteğe bağlı, tarım, banka, banka sandığına mensupsanız banka sandığından da hizmet dökümlerinizi çıkartın. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar sigortalı olmuş musunuz? Bunu bir görün. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar sigortalı olanlar E Y T'lidir. Ancak sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar tüm kollara tabi primin yatırılması gerekiyor. En az bir günlük bir primin yatırılmış olması gerekiyor. Sizin ilk işe başlama tarihiniz sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadarsa, ancak adınıza prim yatırılmamışsa, iş yeri işe girişinizi yapıp prim yatırmamışsa belki de dava açmanız gerekebilir. Bu konuyla ilgili de bilmeniz gerekenler, sigorta kartınız varsa, işe girişiniz varsa o dönemde sigortalı olduğunuz iş yerinde sigortalı olarak çalışıp size şahitlik yapacak en az bir kişi de varsa tescil davası açacaksınız. İş yerine değil Sosyal Güvenlik Kurumu'nu açacaksınız ve E Y T'li olacaksınız. Bunları bilmeniz lazım. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar girişi olan herkes E Y T'lidir. Devamında şuna bakacaksınız. Son iki bin beş yüz yirmi günde en çok priminiz hangi statüden ödenmiş? S S K mı, Bağkur mu, emekli sandığı mı? Primlerinizin son iki bin beş yüz yirmi gününe de dikkat ederek hangi statüden emekli olacağınızı da gördüğünüzde şunu bilmelisiniz. Bağkurluysanız son bin iki yüz altmış bir gün daha fazla priminiz varsa son iki bin beş yüz yirmi gün içerisinde, öyleyse Bağkur'un şartlarına göre kadınsanız yedi bin iki yüz, erkekseniz dokuz bin günü tamamlamanız gerektiğini bilmeniz lazım. Emekli sandığıysa yedi bin iki yüz kadın, erkeklerin dokuz bin günü tamamlaması gerekir. Bunu bilmeniz gerekiyor. Gelelim S S K'ya. S S K'da normalde beş bin gün istenir ama biliyorsunuz sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde emeklilikte yaşa takılanlar yaş şartı yokken yaş şartı geldi. Kademeli olarak emeklilik yaşı kadınların elli sekiz, erkeklerin altmış yaşına çıktı. Şimdi yasada mağdur olan kişilerin talepleri, istekleri yaş şartının kaldırılması. Bir de bunun yanında beş bin prim günü istenirken kademeli olarak beş bin günde beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne kadar çıktı. Yasa ne şekilde çıkacak şu anda bilmiyoruz. Talep edilen beş bin günde ilk işe başladığınız tarihte nasıl, hangi şartlarla emekli olacaksınız bunu talep ediyorsunuz. beş bin günde olabilir. İlk işe başlama tarihinize göre kademeli prim gün sayısı da beş bin günden beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne kadar çıktı. Olması gereken beş bin ama derlerse ki ilk işe başlama tarihinize göre yaşı kaldırıyoruz. Prim gün sayınızın da örnek veriyorum beş bin altı yüz ise beş bin altı yüzde tamamlamanız gerekiyor derlerse son bin iki yüz altmış bir gün S S K ise eksik günlerinizi tamamlayacaksınız. S S K, Bağkur, emekli sandığı hepsinde istenilen prim günlerine ulaşamıyorsanız son iki bin beş yüz yirmi gün hangi statüdeyseniz ve o statünün şartlarına uymuyorsanız doğum borçlanması mı yapacaksınız, askerlik borçlanması mı yapacaksınız, yurt dışı borçlanması mı yapacaksınız, usta öğretici olarak geçen sürelerinin borçlanmasını mı yapacaksınız, işte cezaevinde tutuksuz olarak geçen sürelerin borçlanmasını mı yapacaksınız? Bunları belirleyeceksiniz. Meclis bir Ekim'de açık açıldığında net bir şekilde emeklilikte yaşa takılanlar hangi yasal haklarını geri alacaklar? Bu belirlendiğinde de sizlerin işi biraz daha kolay olacak. S S K'da beş bin gün diyorlarsa beş bin güne tamamlamak için primlerinizi izlemeniz gereken yolları bu sefer de tek tek takip edeceksiniz. Prim gününe ulaşacaksınız ya da Bağkur'da ya da emekli sandığında. Bir de emeklilikte yaşa takılanlar yasası çıktığında aynı zamanda S S K'da üç bin altı yüz günle de emeklilik hakkı olacak. sekiz Eylül doksan dokuz tarihine kadar sigortalı olanlar zaten üç bin altı yüz günle emekli olabiliyorlar. Ancak kadınların elli olan emeklilik yaşı kademeli olarak elli sekiz, erkeklerin altmış yaşına çıktı. üç bin altı yüz günle de kadınların elli, erkeklerin elli beş yaşına tekrar inebilir. Prim günü eksiği olan kişiler yasanın tam metni çıktıktan sonra belki beş bin günü tamamlayamıyorsa üç bin altı yüz gününü nasıl tamamlayacak, bunu planını yapacak. Son bin iki yüz altmış bir günde Bağkur emekli sandığı olan kişiler prim günlerini istenilen kadınların yedi bin iki yüz, erkeklerin dokuz bin gün S S K'da bu yok. Altını çizerek söylüyorum. Bağkur ve emekli sandığı için bunu söylüyorum. Böyle gün sayısı da istenirse şayet bu günlere ulaşmanız da mümkün değilse yine beş bin dört yüz prim günüyle elli ya da elli beş yaşında yasa çıktığında emeklilik hakkı kazanırsanız o günlere nasıl ulaşacaksınız? Hangi yolları izlemeniz gerekiyor? Bunları bilmeniz gerekiyor. Yani öncelikle bir hizmet dökümünü elinize alacaksınız. E Y T'li misiniz? Değil misiniz? E Y T'liyseniz hangi statünün şartlarına göre emekli olacaksınız? O statüde sizden istenilen prim gün sayısına ulaşmanız mümkün değil ise izleyerek, hangi yolları izleyerek o güne ulaşacaksınız? Bunları planlamanız lazım. Şu anda sizin yapacağınız, siz E Y T'liyseniz günlerinizde eksiklik varsa şayet günlerinizi bir an evvel nasıl tamamlarsınız? S S K, Bağkur günleriniz biraz karışıksa bunları işte ihya, Bağkur'dan ihya gün satın alıp ödemediğiniz günleri canlandıracaksınız. Bunların planlarını yapın ama gidip hemen müracaatta bulunun ödeyin demiyorum. Sadece planlamasını yapın ve yasa çıktığında da sizin nasıl bir yol izleyeceğinizin ön bilgisi muhakkak sizde olsun. Yasa çıkmadan, yasa meclise geldiğinde taslak artık görüşülürken de bazı hamlelerde bulunmanız gerekir. O zaman da o hamlelerde bulunursunuz. Eksik günleri tamamlama yoluna gidersiniz. Yasa çıktığında da bir anda emeklilik hakkı kazanabilirsiniz. Aslında hakkınız olan emekliliğe kavuşmuş olabilirsiniz. Bence şu anda izlemeniz gereken yol budur. Herhangi bir sosyal güvenlik uzmanıyla bağlı bulunduğunuz ildeki sosyal güvenlik uzmanı varsa sosyal güvenlik uzmanıyla iletişime geçebilirsiniz. Ya da bizimle de iletişime geçebilirsiniz. İsterseniz dünyanın neresinde olursunuz olun, Türkiye'nin ister doğusunda ister batısında, Avrupa'da da yaşıyor olabilirsiniz. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. İsteyenler ofisimize geliyor, İsteyenler online'da görüşüyorum. E, görüntülü konuşuyoruz. Hizmet dökümlerinizi çıkartıyoruz. Ofisimizi aradığınızda zaten arkadaşlar sizi yönlendiriyorlar neler yapacağınız konusunda. Beraber bir ön çalışma yapıp meclise yasa taslağı geldiğinde neler yapacağımızı net belirleyip yasa çıktığında da nasıl bir yol izleyeceğimizi hep beraber planlayabiliriz ve yasa çıktığında da mağdur olmazsınız. Telefonlarımız çok meşgul çalıyor. Ulaşamayanlar beş yüz kırk üç altı yüz yirmi beş beş altı yüz yirmi beş nolu telefona ben danışmanlık hizmeti almak istiyorum diye adınızı soyadınızı yazarsanız bizler size geri dönüş yapacağız ve ne, ne şekilde nasıl çalışacağımızı, nasıl bir yol izleyeceğimizi tek tek sizlere anlatacağız. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.